Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi size gelecek yıl yani Y K S iki bin yirmi ikiye nasıl hazırlanırla ilgili ilk, ilk part videomuz olsun bu. Çünkü çok uzun bir serüven, yani bir videoda anlatılabilecek gibi değil. Ee, dolayısıyla ilk başta nasıl hazırlanması gerektiğiyle ilgili ya da şu an Haziran ayındayız. Sonra Temmuz ayı gelecek. Daha dershaneler başlamamış olacak. Birçok kurum açılmamış olacak. Ee, açılmamış olduğu için öncesinde nasıl bir hazırlık yapılması gerektiğiyle ilgili ilk videoyu bu şekilde çekmek istedim. Bir kere, e, kesinlikle ve kesinlikle bir meslek, e, hedefi konulmamalı. Kesinlikle kaç bine gireceğimizle ilgili bir öngörü ya da işte istek, arzu ya da istediğin üniversitenin istediği bölümü kaç binden almış gibi, e, net, somut, gerçek hedefler ya da kaç bine girmek istediğimiz ki en sevdiğimdir benim. E, kaç bine girmek istediğinizle ilgili, e, bir fikrinizin olması bence en somut şeydir. Zaten sınav sonucu geldikten sonra pıt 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 sıralanıyor artık nerelere girebileceğimiz ve daha böyle daha ayakları yere basan bir hedef gibi geliyor bana. Şimdi burada ilk başta öncelikli olarak söylemem gereken dershaneler ya da işte gideceğiniz herhangi bir özel öğretim kursu başlayana kadar yapılması gereken şeylerden başlayayım. Şimdi öncelikli olarak bütün sınavın kaderini Türkçe belirler. T Y T sınavının ilk kırk sorusu Türkçeden oluşur ve oradan çıkacağınız sağlıklı psikoloji bütün sınavın kaderini belirler. Dolayısıyla Türkçe'ye ayrıca bir önem verilmeli ki zaten bütün sınav Türk diliyle yapılıyor. Yani fizik sorusunu da adam Türkçe soruyor. Dolayısıyla kendi dilimize hakim olmamız gerekiyor ki kelime oyunları, işte cümle karmaşıklıkları falan bunlara çok ciddi hakim olabilmemiz gerekiyor. Bu hakimiyet nasıl kazanılır? Bence kesinlikle ve kesinlikle sınava kadar, yani bugünden itibaren sınava kadar her gün paragraf sorusu çözülmeli. Okuduğunu anlayabilme kabiliyeti geliştirilmeli. Bu problem sorularıyla da yapılabilir. Yani ben arkadaş ben sürekli paragraf sorusu çözmekten sıkılıyorum. E o zaman matematikte de iyiyim, sayısalcıyım. E o zaman matematik problem sorularına bakın. Kitap okuyun mesela. Kitabı da şöyle edindiğim tecrübeler. Tabii ben kitabı bir saat okuyun diye programa yazıyorum. Çocuk gidiyor dört beş saat kitaba dalıyor, kopuyor gidiyor. Şimdi bu da, e, bir zaman demek yani. Evet, çok güzel bir şey. dört beş saat kitap okuyor olabilmek çok güzel bir şey. Ama sınav hazırlık döneminde ciddi bir zaman kaybına da sebep oluyor. E, bir de çok kitap okuyan arkadaşlar da şey oluyor, Türkçe sorularıyla kavga ediyorlar. Dolayısıyla daha çok yanlışları çıkabiliyor, çıkabiliyor. E, dolayısıyla Türkçe ile ilgili ekstra bir video çekilir. Türkçe soruları nasıl çözülürle ilgili Türkçe öğretmenimle ekstra bir video çekerim ve gerçekten asıl paragraf sorularına, oradaki gramer sorularına nasıl yaklaşılır, e, onunla ilgili detaylı bir bilgi veririz. Ama en önemlisi, tekrar tekrar söylüyorum, sınavın Türkçe, e, bölümü.
Bu bölüm neden bu kadar önemli? Şimdi Türkçeden Y K S sınavının ilk bölümü olan T Y T sınavı kırk Türkçe sorusuyla başlar. Totali yüz yirmi sorudur ve yüz otuz beş dakikadır. Dolayısıyla burada Türkçe'ye ayırabileceğiniz maksimum zaman kırk beş dakikadır. Şimdi kırk soruda maksimum o da kırk dakika, yani kırk kırk beş dakika. Onun dışında otuzlara otuz beşlere indirebiliyorsanız eğer harika. Şimdi sen Türkçeden kırk beş dakikada çıkabiliyorsan ve üstüne, e, otuz otuz beş tane de soru işaretlemiş olarak kendinden emin bir şekilde Türkçeden çıkabiliyorsan sınavın bütün kaderi ona göre belirlenmiş oluyor. Ama sen Türkçe'de bir saat vakit kaybedersen, e, onlarda da işaretlediğin sadece yirmi beş otuz arasıysa ve onlardan da tam anlamıyla emin değilsen eğer bu, e, gerçekten, e, yani bütün sınavın kaderini etkiliyor maalesef. Bu sefer sosyal sorularına bakarken de aa yapmasam matematiği mi yapsam, matematik sorularına bakarken aa ben fen sorularını görebilecek miyim acaba tereddütüne giriyorsunuz. Ve bunların hepsi bu bir sınav içinde her bir soruya çok az bir zamanın düştüğü bir sınavda yaşanabilecek duygu durumları değil. Açık olmak gerekirse. O yüzden Türkçe'ye kesinlikle ve kesinlikle bu yaz döneminde bence videolardan çok güzel, YouTube'da inanılmaz hocalar var. Çok güzel anlatıyorlar. Onlardan kendiniz de gramer konusunu özellikle haftalık programlarla işte atıyorum bugün Türkçe, işte yazım ve imla diyeceğiz, programımıza yazacağız, videosunu izleyeceğiz ve aynı zamanda videosunu izlediğimiz gramer konusunun iki kitaptan sorularını çözeceğiz. Türkçeyi halletmek, bu tatil döneminde halletmek işinizi inanılmaz kolaylaştıracak. Hem motivasyonu arttıracak hem de e, tabii ki net, yani en sevdiğimiz net gelmiş olacak. Dolayısıyla Türkçe'ye ekstra bir önem verilmesi gerekiyor nokta net. <laughs> Yani. Şimdi e, diğer derslerle de ilgili e, tarihi halledin. T Y T halle, e, tarihi yine aynı şekilde konu artı iki kitaptan soru çözümü olarak halledin. Bir sayısal öğrencisi de olsanız, eşit ağırlık öğrencisi de olsanız fark etmez. Ee, hani ben matematik yapamıyorum, illa hocadan dinlemem lazım, buna denilebilir. Bunun için beklenilebilir. Ama Türkçe için beklemeye gerek yok. Tarih için beklemeye gerek yok. Coğrafyadan fiziki harita, klimatoloji haritası, bir fiziki harita ya da bir hidroloji haritası okumak, onu tanımak, anlamaya çalışmak için derse gerek yok ki. Yani bunu önümüze alıyoruz ve bakabiliyoruz. Buradan sonrası mazeret oluyor. Dinden ve felsefeden yine bir kitap, ana terimleri öğrenebilmek için bir kitap çözülebilir.
Ama sayısal öğrencisiyseniz ya da eşit ağırlık öğrencisiyseniz matematik, fizik, kimya ve biyoloji derslerini dönem ortasına bırakırsınız. Diğerlerini hallettikten sonra dönem ortasına bırakırsınız. Hem çok yorulmamış olursunuz hem de onlara daha aktif bir şekilde onlardan faydalanabilirsiniz. Ben şu an yaptığım programlarda çocuklarımı o şekilde programlıyorum. Türkçeyi bitirtiyorum yaz programı için, tarihi, coğrafyayı bitirtiyorum. Daha sonrasında dinden ve felsefeden de birer kitap çözdürüyorum. Daha sonrasında zaten diğerlerini yıl içinde e, zevkle, büyük bir özveriyle tamamlayabiliyoruz. Ve aynı zamanda hemen kendinize T Y T ve A Y T olmak üzere her bir branştan beşer kitap, yani bir kimya on tane T Y T ve A Y T olmak üzere on tane kimya kitabı bitirilmeli. Her hafta denemeye girilmeli. İstisnasız. Her hafta A Y T konularınızı ilerledikten sonra A Y T denemelerine de girilmiş olması gerekiyor. Ve kendinizi olabildiğince geliştirin. Şimdi bunu diyeceksiniz, ben bir hafta ne öğreniyorum ki denemeye gireceğim? Hayır, deneme bize en kritik şeyidir ya bu sınava hazırlanma işinin. Yani deneme kabiliyetini geliştirmek, deneme tecrübesini arttırmak, e, yani size komik geliyor olabilir ama ne öğreneceğim bir haftada? Şimdi bu hafta denemeye girdiniz, fenden on beş tane yanlışınız çıktı. Artık yanlış yapılmaması gerektiğini, emin olmadığımız soruyu işaretlememiz gerektiğini öğrenmek bile bir deneme tecrübesidir. Ya da işte e, fen sayısalcıyız ya da sayısal bir öğrenciyseniz eğer illa fen yapmak zorundaymış gibi bir psikolojiyle fene saldırılıyor. E, halbuki din kültürü çöz o ara. Mesela yani görmek zorundayız. Biz o soruları hangisinin önemli olan net arkadaş. İlla sana sayısaldan gelmiş, sözelden ilk, ilk etap için bunlara gerek yok. Net kasın. Özgüveninizi arttırın. Kendinize olan inancınızı arttırın. Ee, ve böyle zımba gibi girin sezona. Denemelerle ilgili yine kafanıza takılan bir şey olursa bize ulaşabilirsiniz ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.